HERKESE MERHABA, BEN UĞUR SARI. Hız Yayınları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Kasım ayı örnek sorularını çözüyoruz. Bu video ile birlikte çok kısa bir sürede bu seriyi tamamlamak istiyorum. Örnek sorular çözüm serimiz en az 10 dersten oluşacaktır. Biz bugün ikinci çalışmamızı yapıyoruz. Sevgili öğrenciler, sizden yapmanızı istediğim şey her ders sonrası soruların tam olarak çözüldüğü tekrar çalışmaları yapmak. Hata yaptığınız ya da problemli olduğunu düşündüğünüz konular varsa bu konulara daha fazla zaman ayırın. Sınava kalan süreyi göz önünde bulundurarak başarının gelmesi için potansiyelimizi zorluyoruz. Unutmayın, başarının size değil, sizin başarıya ulaşmanız gerekir. Son olarak hangi yarış olursa olsun kazanan daima hızlı olandır. Haydi çözümlere başlayalım. Soru 1 şöyle. Aşağıda bir iş yerinde çalışanlara verilen dikdörtgen şeklindeki personel giriş kartlarının görseli verilmiştir. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan bu kart üzerinde resim yapıştırılan kare şeklindeki bölgenin alanı kartın alanının %40'ına eşittir. Resim yapıştırılan karenin bir kenar uzunluğu 2 kök 5 santim olduğuna göre kartın çevresi kaç santimetredir? Soruyu çözmeye kartın fotoğraf yapıştırılan alanından başlayabiliriz. Bakın bu alanı bulmak için bize verilen kenarın karesini alabilirsiniz. 2 kök 5'in karesi size alanı verecektir. Ve nedir arkadaşlar bunun karesi? 20 santimetre kare yapacaktır. Peki bu 20 santimetre kare kartın alanının %40'ına eşitmiş. Orantı kuralım. %40'ı 20 santimetre kare ise tamamı yani %100'ü kaç santimetre kare olacaktır? İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. 40x eşittir 2000 olacaktır. Her tarafı 40 ile sadeleştirin. Götürün 40'ı, x eşittir. Bakın şuradan sadeleştirdim. 50 santimetre kare olarak personel giriş kartının alanı bulundu. Peki kaç farklı kart oluşturabiliriz? Onu da bir kontrol edelim arkadaşlar. Mesela bir tane kart çizelim. Şöyle kenarlarını arkadaşlar çarptığımız zaman 50 olacak şekilde 1 ve 50 yazabiliriz. Devam edelim. Başka bir kart oluşturalım. 2 ve 25 olsun. Başka bir kart oluşturalım arkadaşlar.
5 ve 10 olsun. Başka oluşturabilir miyim? Hayır, başka oluşturamam. Peki bunlardan hangisini seçmeliyiz? Ona bakalım şimdi, onu kontrol edelim. Şu kenar uzunluğunun 2 kök 5 olduğunu biliyorum. Yani kök 20 santim olacaktır. Şimdi kimlik kartının kısa kenarına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kök 20'den fazla. Arkadaşlar kenarın kök 20'den fazla olması lazım. Dikdörtgenlerimizi inceleyelim. Şu arkadaş kareköklü biçimde yazılırsa kök 1'dir ve kök 20'den küçüktür. Bu arkadaş kök 4 biçiminde yazılırsa yine cevap olamaz. Çünkü kök 20'den küçüktür hala. Bu arkadaşa bakalım arkadaşlar. Nedir? Köklü biçimde yazılırsa karekök 25'e eşit olacaktır. O zaman bizim dikdörtgenimiz şu olmalı. En son seçtiğimiz olmalı. Şimdi bunun çevresini hesaplayalım sizinle birlikte. Çevresi nasıl bulunacak? Çevre eşittir 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenar olacaktır. Dikdörtgenimizin çevresi 2 çarpı 15'ten 30 santim olarak hesaplanacaktır. Yani sorunun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. İkinci soruda karelerin her birinin içerisine farklı bir sayı gelecek şekilde 3, 5, 7, 9 ve 11 sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre boyalı karenin içerisine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Şunu anlatmaya çalışmış. Siz karenin içerisinde, boyalı karenin içerisinde herhangi bir sayı yazmaya çalışın. Örneğin 3 sayısını şu ortaya alalım. Bakın etrafına 5'i, 7'yi ve 11'i yazabiliriz ama 3 yazınca şunların hiçbirini artık 9 yazamayız. Çünkü ne olmaz? Aralarında asal olmaz. O zaman içeriye 3 sayısını kesinlikle yazamayız. 3 sayısı ne oldu? Elendi. Peki devam edelim arkadaşlar. Başka bir sayı yazmaya çalışalım. Yine 9 yazmaya çalışalım örneğin. 9 yazdığımız zaman şuralara mesela 11 gelir, 5 gelir, 7 gelir ama buraya 3 yazamam. Neden? Çünkü 3 ve 9 aralarında asal değildir. O halde ben 9'u da yazamayacağım. 9 da elendi. 5, 7, 11 yazılabilir arkadaşlar. Çünkü 5 diğer 4 sayıyla, yine 7 diğer 4 sayıyla, 11 de diğer 4 sayıyla aralarında asal olacaktır. O halde biz bunları toplayalım. 5 artı 7 artı 11 yapalım. Yanıtımız ne olmalıdır? 23 olmalı. Üçüncü soru. Ahmet bilgisayarının çözünürlüğünü yukarıdaki gibi ayarladığında ekranında oluşan piksel sayısı aşağıdakilerden hangisi olur?
1400 çarpı 1050 şeklinde olacak arkadaşlar ekranda görünen piksel sayısı. Ve 1400'ü ben 14 çarpı 10'un karesi şeklinde yazabilirim. Yine 1050'yi de 105 çarpı 10 üzeri 1 biçiminde yazabilirim. Peki katsayılara bakalım. 10'un katsayılarına bakalım. Şunları arkadaşlar çarpalım. 14 ile 105'i çarptığımız zaman 1470 olacaktır. Yine aynı şekilde 10'un kuvvetlerini de toplayalım. 10 üzeri 3 olacaktır. Peki şıklara bakalım arkadaşlar. Şıklar bilimsel gösterim şeklinde yazılmış. Dönüştürelim arkadaşlar bilimsel gösterimi. Yani şuradan 1, 2, 3 basamak alacağız. 3 basamak sola gittim. Solar kuralım vardı. Neydi? Sola hareket ettiğim her basamak için kuvveti ne yapacaktım? Arttıracaktım. Arttıralım. 1.47 çarpı 10 üzeri arkadaşlar 3'ü 3 arttırırsak 6'ya dönüşür. Yani bu sorunun doğru cevabı ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Dördüncü soruyu çözüyoruz. Deniz mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz 180 metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımların birine 12'şer metre arayla, kediler için diğerine 15 metre arayla köpekler için kaldırımların başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. Mahalle muhtarları da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı bırakmıştır. Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuştur? Mama kabının sayısını bulursak su kabı sayısını da bulmuş oluruz. O halde mama kabı sayısı eşittir su kabı sayısı olsun. Mamaların 12 ve 15 metre aralıklarla bırakıldığını biliyorum. O halde 12 ile 15'in ekokunu almalıyım. Kat ilişkisine bakalım. 15'in 2 katı 30'dur. 12'nin katı değildir. 3 katı 45'tir. 12'nin katı değildir. 15'in 4 katı 60'tır. Bakın 60 sayısı aynı zamanda 12'nin de katı olduğu için ekok buradan ne olacaktır? 60 olarak bulunacaktır. Şimdi yol ne kadardı? Yol 180 metreydi. 180 bölü 60 yapalım. 3 olacaktır. Bu 3 ne anlama gelir? Başına bir tane bıraktım. Bakın 60 metre sonra bir tane daha bıraktım. 60 metre sonra bir tane daha bıraktım. 60 metre sonra bir tane daha bıraktım. 1, 2, 3 aralık oldu. Oysa yolun sonuna da ne yapmam gerekiyordu? Bir tane mama kabı bırakmam gerekiyordu. O halde 3 artı 1 eşittir. Yolun bir tarafında 4 tane mama kabı olmalı. Peki yolun karşı tarafına da aynı işlem yapılmıyor muydu? Evet, yolun diğer tarafına da aynı işlem yapılıyordu. Toplam arkadaşlar burada mama kabı sayımız bakın 4 burada, 4 burada. 4 çarpı 2'den mama kabı sayımız 8 olacaktır. Bu aynı zamanda su kabı sayısına eşit olmalıdır. Sorunun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır.
Beşinci soruda sisteme tam kare olmayan bir kareköklü sayı girildiğinde yazılımın robota verdiği talimat birim cinsinden kareköklü sayının en yakın olduğu doğal sayı değeri kadar kareköklü sayı bu doğal sayıdan büyük ise sağa doğru, küçük ise yukarı doğru hareket edecektir. Buna göre yazılıma aşağıdaki kareköklü sayılardan hangisinin girilmesi durumunda robot başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşır? Şimdi bitiş noktasına ulaştırmak için robotu öncelikle 4 birim sağa getirmeliyim. Peki 4 birim sağa gelmem demek arkadaşlar 4'ün kareköklü halini yazabiliriz. Karekök 16 olacaktır. Sağa gelmem için karekök 16'yı geçmeliyim. Peki karekök 16'yı geçen ilk sayı kaçtır arkadaşlar? Tabii ki karekök 17'dir. O halde A ve B seçeneği bu sorunun doğru cevabı olmayacaktır. Peki robotun şimdi bulunduğu yerden 3 birim yukarıya gitmesi lazım finişe ulaşması için. 3 birim ne yapmalı? Yukarı gitmeli. Peki 3'ün kareköklü hali nedir arkadaşlar? Ona bakalım. 3'ün kareköklü hali ne olacak? Karekök 9 olacak. Peki yukarı gitmesi için karekök 9'dan küçük bir değer almam gerekiyordu. Karekök 9'dan küçük bir değer ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki karekök 8 olacaktır. O zaman sorunun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. 6. soru. Oyuncunun bu sistemi döndürdükten sonra kazandığı puan, çarklar durduğunda kırmızı üçgenin ucunu gösterdiği yeşil bölgedeki sayının karekökünden büyük en küçük doğal sayı, mavi üçgenin ucunu gösterdiği turuncu bölgedeki sayının karekökünden küçük en büyük doğal sayı çarpılarak hesaplanır. Bu oyunu oynayan Doruk sistemi döndürdükten sonra çarklar şekildeki gibi durmuştur. Buna göre Doruk kaç puan kazanmıştır? Kırmızı uç 157'yi göstermekte. O halde şu 157'yi karekök içerisine almalıyız. Peki karekök 157'yi geçen bir doğal sayı lazım. Bunu anlamanın yolu şu. Karekök ne yazacağız arkadaşlar buraya? 157'den sonra gelen ilk tam kare sayı yazacağız. 169 yazılabilir. O halde karekök 169'da ne olmalıdır? 13 olmalıdır. Şimdi turuncu bölge kaçı gösteriyor? 50'yi gösteriyor. Şimdi 50'yi karekök içerisine alalım arkadaşlar. Karekök 50'den küçük bir doğal sayı arıyoruz. Karekök 50'den küçük bir doğal sayı arkadaşlar ne olmalıdır? Karekök içerisine yazacağım ilk tam kare sayı 49'dur. Karekök 49'da arkadaşlar 7 olacaktır. Şimdi Doruk'un aldığı puan 13 çarpı 7 yani 91 puan olacaktır. Doğru cevap B seçeneği olmalıdır. İkinci soruda Türk bayrağının boyu genişliğinin 1,5 katıdır. Yanda 10 Kasım Atatürk'ü anma programında yarıya indirilmiş bir bayrak gösterilmiştir. Bayrağın hem direğin üst kısmına hem de zemine olan uzaklığı kök 32 metredir.
Bayrak direğinin boyu kök 200 metre olduğuna göre bayrağın bir yüzünün alanı kaç metrekaredir? Verilen ifadeleri A kök B biçiminde yazalım. 4 kök 2 olacaktır. Bayrağın üstündeki ve altındaki boşluk. Direk boyu arkadaşlar 10 kök 2 olacaktır. Peki şimdi bayrağımızın kısa kenarını artık hesaplayabiliriz. Ne olacaktır bayrağımızın kısa kenarı? 4 kök 2 artı 4 kök 2 eşittir 8 kök 2 olur. Direk boyundan boşluk miktarını çıkarttığımız zaman bayrağın kısa kenarı 2 kök 2 olacaktır. Uzun kenarı bulmak için kısa kenarı 1,5 ile çarpmamız gerekiyor. Peki nedir 1,5? Aslında 1,5 3 bölü 2'dir. 3 bölü 2 çarpı 2 kök 2 yaptığımız zaman paydasındaki gizli biri açalım arkadaşlar. Şu ikileri sadeleştirelim. 3 kök 2 bayrağın uzun kenarı olacaktır. Şimdi alan hesaplayalım. Alan neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenardı. 2 kök 2 çarpı 3 kök 2 yapalım. Önce katsayıları çarpalım. 2 ve 3 6. Sonra karekök içlerini çarpalım. Karekök 4 olacak. Ve nedir arkadaşlar? Karekök 4 2 olarak dışarı çıkar. 6 çarpı 2'den bayrağın alanı 12 metrekare olarak bulunacaktır. Yani yanıt D seçeneği olmalıdır. 8. soruda bir yaya geçidinde trafik lambalarının altında kırmızı ışığın kaç saniye sonra yanacağını gösteren bir tabela konulmuştur. Kerem bu yaya geçidine geldiğinde tabelada 10 yazısını görmüş ve sabit hızla saniyede 1 metre yol alarak kırmızı ışık yanmadan 2 saniye önce karşıya geçmiştir. Buna göre bu yaya geçidinin metre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar soruya baktığımız zaman 10 saniyelik bir süre gözükmekte. Ancak Kerem 2 saniye önce karşıya geçmiş. 10 eksi 2'den 8 saniyede arkadaşlar Kerem bu yolu ne yaptı? Tamamladı. Peki her saniyede kaç metre gidiyordu? Her saniyede bakın 1 metre gittiği söylenmiş. O zaman 8 saniyede 8 metre yol gitmiştir. 8'de karekök 64 metre olacak. Ve bakın şu mesafenin en fazla karekök 64 metre olduğunu söyleyebiliriz. Seçeneklere bakalım. Atın 3'ü içeriye karekök 54. Atın 4'ü içeriye karekök 80. Atın 5'i içeriye karekök 75. Yine D seçeneği de karekök 108 olacaktır. Yani karekök 64'ü geçmediği için A seçeneğini işaretleyebilirsiniz. 9. soruda aşağıda verilen taburenin yerden yüksekliği oturma bölümünün ok yönünde bir tam tur dönüşüyle kök 3 santim artmaktadır.
Bu taburenin yerden yüksekliği en kısa haliyle 45 santim, en uzun haliyle 60 santim olarak ölçülmüştür. Eylül bu tabureyi ok yönünde döndürerek en uzun hale getirmiştir. Buna göre Eylül tabureyi en çok kaç tam tur döndürmüştür? Arkadaşlar fark hesaplayarak işleme başlayabiliriz. 60 santim eksi 45 santim yaptık. Aradaki fark ne olacak? 15 santim olacak. Peki her turda ne kadar artmaktaydı? Her turda kök 3 artmaktaydı. O halde biz kaç tur attığını anlamak için 15'i kök 3'e böleriz. Peki nedir arkadaşlar 15? Karekök 225'tir. Karekök 225 bölü 3'tür aslında burası. Peki karekök 225'i 3'e böldüğümüz zaman ne olacaktır buranın cevabı? Karekök 75 olacaktır. Şimdi karekök 75 bir tur sayısı olamayacak. O halde biz ne yapacağız? Karekök 75'ten önce gelen karekök içerisine 75'ten küçük bir tam kare ifade yazmalıyız. Bu da ne olacaktır? 64 olacaktır. Yani bizim aradığımız tur sayısı kök 64'tür. Peki nedir kök 64? Karekök 64 8 tur anlamına gelir. Sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. 10. sorudayız. Testin son sorusu. Bir matematik öğretmeni bir manavın günlük sattığı meyve miktarlarını gösteren bir tablo hazırlamış ve öğrencilerinden bu tablodaki verileri daire veya sütun grafiği ile göstermelerini istemiştir. Bu sınıftaki öğrencilerden Hayat bu meyvelerden 4'ünün satış miktarlarını gösteren bir sütun grafiği, Zeynep ise tüm meyvelerin satış miktarlarının dağılımını gösteren bir daire grafiği çizmiştir. Buna göre bu manavda günlük satılan portakal miktarı en az kaç kilogramdır? Soruyu çözmeye daire grafiğinden başlayabiliriz. Toplayalım. 90 derece artı 30 derece artı 30 derece arkadaşlar ne yapacaktır? 150 derece yapacaktır. Daire grafiğinin tamamı 360 derece olduğu için 360 eksi 150 yaparsanız 210 derece olarak diğer meyvelerin açısını bulmuş olursunuz. Peki nedir bu diğer meyveler? Baktığımız zaman sütun grafiğine kivi, mandalina, ayva ve elma. Bakın arkadaşlar bunlar daire grafiğinde diğer meyveler olarak gösterilmiştir. O halde biz ne yapalım? Kivi, mandalina, ayva ve elmayı toplayalım. Bakıyorum buraya, kivinin boyu 10, mandalina boyu 45, ayva boyu 15, Elma boyu 35. Topladığım zaman 105 kilogram yapacaktır. Peki neydi 105 kilogram? 210 derece ile gösterilmiş diğer meyvelerde 210 derece 105 kilogram ise bize portakallar sorulmuştur. Tamamını bulmaya gerek yok. Portakala bakmanız yeterli. 90 derece kaç kilograma denk gelecektir? İçler dışlar çarpımı yapabiliriz arkadaşlar. Yapalım içler dışlar çarpımımızı. Ne olacaktır burası? 210x eşittir 90 çarpı 105. Bu işlemi yapıp arkadaşlar buradan x'in sonucunu 45 kilogram olarak bulacaksınız. Yani sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır.